Hukuki anlamda müracaatların yapılması gerekiyor. on beş Temmuz geçeli yaklaşık neredeyse altı beş yıllık bir süreç geçti. Ve elle tutulur anlamda dünya kamuoyunda ciddi bir davamızın olmadığı görülüyor. Bunun sorumlusu herhalde muhalefet değildir, iktidardır.
Pardon, anlayamadım. E, somut ne yok?
Dava kamuoyunda, dünya kamuoyunda bir davamız var mı?
Nasıl bir dava anlamadım.
Yani Amerika'yı yargılıyor muyuz? Bir dava açtık mı Amerika ile ilgili? Bir müracaat var mı?
Bazı soruların öyle bir cevabı yoktur ki.
Neden papazı verdik on beş sonrasında?
İşte bak işte bu. Ne papazı? Yani on beş Temmuz Amerikan ilişkisi, FETÖ-Amerikan ilişkisinin papazla, papazın bırakılması ne alakası var Murat Bey?
Ne alakası?
Ne alakası var Allah billah aşkına ya.
Yaptırım uygularsınız. Amerika ne diyordu? Eğer papazı vermezseniz diyordu.
Ya S dört yüz füzelerini alacağız dedik. C H P'nin genel başkan yardımcısı bile kalktı dedi ki neyinize güveniyorsunuz da dikleniyorsunuz? Siz alamazsınız. Türkiye'yi maceraya sürüklüyorsunuz dedi ya. Siz kalkıyorsunuz burada Amerika'yı niye yargılamıyorsunuz? Niye?
S dört yüzleri bizler savunduk. Bir tanesi Kuzey Kıbrıs'a kurulabilir. Halen geç değil. Yani Amerika ile
Ama problem şurada, siz orada savunuyorsunuz da C H P'yi de savunuyorsunuz. Yani enteresan.
biz C H P'yi savunmuyoruz. Liberal bir düşünce içerisinde aydın bir e, ses olarak konuşuyoruz.